Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Fema kana cevaba kavmihi illa en kalu uqtuluhu ev harrikuhu fe encahullahu minen nar. Evet, Hazreti İbrahim kavmini tevhide, Allah'a kulluğa davet etmişti. Fakat onlar buna karşılık onu öldürün ya da ateşte yakın diye cevap karşılık verdiler. Fema kana cevaba kavmihi, yani kavmi İbrahim hine da'ahum <clears throat> ilel iman. İbrahim Aleyhisselam onları, kavmini imana davet ettiğinde onların cevabı şu oldu. İlla en kalu uqtuluhu ev harrikuh. Kala ba'duhum li ba'd. Birbirlerine şöyle dediler. Ya da ev kâlehu vâhidu minhum, ya da onlardan biri uktulu dedi. E ve kânel bâkûne râzîne, diğerleri de bu buna rıza gösterdi. Fekânu cemi'an fi hükmil kâilin. Sanki hepsi bu sözü söylemiş oldular. Fettefakû ala tahrikihi. Ve böylece onu yakmada ne yaptılar? Ee, söz birliği ettiler. Fe encâuhullahu, Cenab-ı Allah da İbrahim'i minennar, ateşten kurtardı. Hine kazafuhu fiha, ateşe attıklarında İbrahim Aleyhisselam'ı Yüce Rabbimiz ateşten korudu. Yani inne fî zâlike, yani fîmâ fe'alu bihi ve fe'alna, hem onların yaptığında hem bizim yaptığımızda, ya onlar onu ateşe attılar, biz onu ateşten kurtardık. Yani bunda la ayatin li kavmi yu'minun. İman edecek e, topluluk için deliller, ayetler vardır. Ruye ennehu lem yuntefa fi zalikel yevmi bin nar. Rivayet edilir ki o e, yani Hazreti İbrahim'i ateşe attıklarında e, ateşten istifade etmemişler. E, yani yevme ulqiye İbrahimu finnar. Yani fi zalikel yevm, yani yevme ulqiye İbrahimu finnari. Niçin ateşten intifa etmemişler? Ve zalike li zehabi harriha. Çünkü o ateşin sıcaklığı gittiğinden dolayı o ateşten istifade edememişler. Yani ne bir yemek pişirebilmişler, ne ısınabilmişler. Çünkü ateşin e, sıcaklığı gitmiş. Allah gidermiş o anda. Tabi bunlar rivayet. Ve kâle İbrahimu li kavmihi innema ittehaztum min dunillahi evsânen meveddete beynikum fil hayati dünya. Siz dünya hayatında aranızda bir sevgi, bir muhabbet olsun diye Allah'tan başka putlar, ilahlar edindiniz. Meveddete beynikum, Hamza ve Hafs meveddete beynikum okumuş. Meveddeten beynikum Medeni ve Şami ve Hammed ve Yahya ve Halef okumuş. Meveddetu beynikum Mekki ve Basri ve Ali, bunlar bu kıraat okumuşlar. Meveddetun beynekum bir sefer E, hem merfu hem de mensup. Şemuni vel Burcumi ya da Bercumi. Fennasbu ala veceyni. Şimdi mensup okuyanlar iki veci üzere mensup okumuşlar. Ala ta'lil, yani ta'lil üzere, yani o zaman mef'ulun li eclihi oluyor. Yani niçin Allah'tan başka ilahlar edindiniz? Putları kendinize ilah edindiniz. Litetevaddu beynekum. Aranıza bir muhabbet e, hasıl olsun. Ve tetavasalu ve tetavasalu ve böylece birbirinize daha çok böyle sıkı sıkı e, e, şöyle yanaşasınız. Yani aranızdaki o muhabbet böyle olsun, pekişsin diye. Yani aranızdaki bağlar kuvvetlensin diye. Liçtimaikum ala ibadetiye. Çünkü siz o putlara ibadet için bir araya geliyorsunuz. Ve ittifakikum aleyha ve onun üzerinde birleşiyorsunuz. Kema yettefiku nasu ala mezhebin. Nasıl ki insanlar bir mezhep üzerinde birleşirler. Feyekunu zalike sebebe tahabbihim. Ve böylece bu onların muhabbetine sebep oluyor. Yani birbirlerini sevmeye ne oluyor? Ee, sebep oluyor. Ya böyle mana yapacağız. Yani ta'lil üzere. Ve en yekune mef'ulen saniyen. Bu meveddete ikinci mef'ul da olabilir. Ke kavlihi ittehaze ilahehu. Bu ilahe birinci mef'ul. Hevahu da ikinci mef'ul. O zaman mef'ul olunca buradaki innemadaki bu ma, may kafi olur. O zaman orada da bir muzaf takdir ederiz. Yani ittehaztumul evsane, putları edindiniz. Sebebel meveddeti beynekum. Yani demek ki aranızdaki muhabbetin sebebi. Evet. Yani o zaman bu sebebi takdir etmezsek mana şöyle olur. İttehaztumul evsane, putları edindiniz, meveddete. Sevgi edindiniz. O zaman sevgi, o mana biraz olmuyor. O zaman o sevginin kaynağı, sebebi edindiniz aranızdaki. Allah takdiri hasıl mudaf ki sebeptir burada. Ev ittehastumuha meveddeten, evet, beynekum. Yani ey mevdudeten beynekum. O zaman buradaki meveddeten burada mevdudet tutarız. Yani siz o putları ittehastumuha, ha bu efsane gider. Mevdudeten, aranızda sevgililer edindiniz. Yani kendinize sevgili kıldınız o putları. Ke kavli ve men ve minen nasi men yettehizu min dunillahi endaden yuhibbunahum ke hubbillah. Demek ki insanlardan bir kısmı var ki Allah'tan başka ortaklar edinir. Onları severler Allah'ı sevdikleri gibi. Ke hubbillah, Allah'ı sever gibi onları seviyorlar. Ve fir raf'i vechani, hani meveddetun okusak ya da meveddetu, onun veci nedir? En yekune haberen li inne. İnnenin haberi o zaman oradaki innemadaki ma da mevsulu olur.
Bir de ve en yekuna habere mubtade mahsufin ki hiye meveddetu beynikum. O zaman bir hiye takdir edeceğiz. Mahsuf bir mübtedaki hiyedir. Evel mana ennel evsana meveddetun beynekum. Putlar aranızda bir nedir? Yani o zaman mevedde gene tevil edeceğiz. Mevdudetun aranızda e, sevgili olmuştur. Yani sizin e, mahbubunuz e, ne olmuş? Putlar olmuş yani. Ev sebebu meveddetin ya da burada bir sebep takdir ederiz. Ve men adafel meveddete yani meveddeyi izafe yani beynekum derken beynikum okuyan zaten beynekum okuyanlara göre zarftır. Meveddete beynikum diyenler, bu beyni izafe edenler bunu ceale ismen la zarfın. İsim yakılıyorlar, zarf kılmıyorlar. Çünkü zarf olsa mebni olur. Ke kavli şehadetu beynikum. Burada da beyn isimdir, zarf değildir. Ve men nevvene meveddeten ya da meveddetun ve nasebe beynekum. O zaman meveddetun beynekum bu kıraate göre feale zarfi, o zaman beynekum zarfiyet üzere ne yapmıştır? Nasip etmiştir. Sümme yevmel kıyameti yekfuru ba'dukum bi ba'd. Ama sonra kıyamet gününde siz dünyada birbirinize mahbub oldunuz ya. Kıyamet gününde bazınız bazınızı inkar edecek, küfür edecek, düşman olacak yani. Teteberra'ul esnamu min ubbadiha. Putlar kendine tapanlardan beri olacak. Biz sizden beri izleyeceğiz. Ve yel'anu ba'dukum ba'dan, birbirlerini yapacaklar, lanet edecekler birbirlerine. Ey yevmel kıyameti yekumu beynekum ettela'unu. Kıyamet gününde aranızda lanetleşme hasıl olacak. Feyel'anul etba'u, e, tabi olanlar el kadete reislerine, tabi olduklarına lanet edecekler. Ve me'vakum nar ey me'vel abidi vel ma'bud ve tabi vel metbu. Her her bir kum, bu kum zamiri abid, ma'bud ya da tabi metbu'a döner. Ve ma lekum min nasirine semme. Orada sizin için bir yardımcı da olmaz yani. Biz yardımcı bulamazsınız. Fe amene lehu yani İbrahim'e aleyhisselam Lutun. Hazreti Lut aleyhisselam Hazreti İbrahim'e ne yaptı? İman etti. Bu Lut huve ibnu uhti İbrahim. İbrahim aleyhisselamın kız kardeşinin oğlu. Kız kardeşinin oğlu. Ve ve evvel men amene lehu ki Lut aleyhisselam ilk ona iman eden hine ra'en nara lem tuhrikhu. Baktı ki ateş onu yakmıyor. Bu demek ki Allah'ın peygamberidir ve onun peygamberliğine iman etti yani. Yani bu manada diyeceğiz yani. Onun peygamber olduğuna iman etti. Yoksa Allah'a iman etti manasında değil. Çünkü zaten peygamberler Allah'a iman etmişti. Yani onun Allah'tan göndermiş bir peygamber olduğuna e, iman etti yani.
Ve kâle İbrahim inni muhacirun ila rabbi innehu huvel azizul hakim. Muhacir mi bu ku olacak. K yanlış yazmışlar. Kusa, bu Kusa bir yerdir. Irak'a bağlı bir yerdir. Ve min sevadil Kufe, sevad yani ona bağlı, Kufe bağlıdır. İla Harran. Demek Harran, e, Kufe'den Harran'a kalan olan yere Kusa denir. Demek oradan Harran'a ne yapmış? Yani min Kusa ila Harran. Bu ve min sevadil Kufe'di cümle mu'teridedir. Demek ilk önce Kusa'dan Harran'a hicret etmiş. Sonra Harran'dan da Filistin'e hicret etmiş. E, ne oldu? İki tane hicret oldu. Ve hiye min beriyeti Şam. Bu Filistin'de o zaman Şam'a bağlı bir yerdi. Ve min semme kalu, bundan dolayı demişler yani iki hicret yaptığından dolayı likulli nebin hicretun ama ve li İbrahim'e hicretan dediğimiz gibi. Ve kana ma'u fi hicreti Lutun aleyhisselam. Onunla beraber bu hicrette, hicret yolculuğunda Lut aleyhisselam da vardı beraberinde. Ve Sara, Sara anamız. Ve kad tezevvece İbrahim aleyhisselam, e, Hazreti İbrahim onunla evlenmişti. İla Rab yani ila haysu emer, emerani Rabbi, Rabbimin emrettiği yere. Buradaki haysu mekan içindir. İla haysu emer Rabbi bil hicreti, Rabbimin hicrete yani emrettiği yere ben ne yapıyorum, gidiyorum. İnnehu huvel azizu ellezî yemne'uni min a'dai. Beni düş, aziz ki beni düşmanlardan koruyan Allah azizdir. El hakim ellezî la ye'muruni illa bima huve hayrun. Öyle bir hakim Allah ki bana sadece hayırlı olan şeyleri ne yapıyor? Emir ediyor. Ve vehebna lehu İshaka veleden ve Yakuba velede veledin. Yani birisi oğlu, birisi onun torunu. Ve lem yuzker İsmailu li şöhretihi. Çünkü o kadar meşhur ki artık burada Cenab-ı Allah ve vehebna lehu İsmail'e ve İshak'a dememiş. Ve cealna fi zürriyetihi nübüvvete. E fi zürriyeti İbrahim'e. Demek ki nübüvveti Hazreti İbrahim'in zürriyetine kıldık. Fe innehu şeceretul enbiyai enbiyai aleyhimusselam. Peygamberlerin, bütün ondan sonra gelen peygamberlerin nedir? Soy ağacıdır. Vel kitabe vel muradu bi el cins. Yani et-Tevrate vel İncile vel Zebure vel Furkan. Ve ateynahu ey İbrahim aleyhisselam ecrehu, yani es-sena el hasen. Ona güzel bir e, şan, nam bıraktık, övgü bıraktık. Bir de ve salatu aleyhi ila ahiri dehri.
Kıyamete kadar ona namazlarda salat getiriyoruz. Bunu da Allah Teala bıraktı. Hani Ettehiyyatta Hazreti İbrahim'e de salat selamı getiriyoruz. Bir de ve muhabbete ehlil mileli lehu. Bütün din mensupları onu ne yapıyor? Seviyor, muhabbet e, ona besliyor. Ev ya da bu ecirden murad nedir? Beka'u diyafetihi inde kabrihi. Demek ki Hazreti İbrahim'in misafirperverliği kabrinin yanında daima bakidir. Yani onun kabri e, Halil kentindedir. Bu Kudüs tarafında. Demek ki e, onun kabrinin yanında daima ziyafetler veriliyormuş. Yani bu da bir e, keramet. Ve leyse zâlike li gayrihi. Bir bu e, ondan başka bir peygambere nasip olmamış. Fid dünya, yani ona mükafatını dünyada verdik. Fihi delilun ala ennehu teala kad yu'ti el ecre fid dünya. Demek ki Allah Teala e, bazen mükafatı dünyada verir. Ve innehu fil ahireti lemine salihin. Ahirete ise o salihlerdendir. Ey min ehli cenneti, cennet ehlindendir. Bu Hasan, anil Hasan, Hasan-ı Basri böyle rivayet etmiş. Min ehli cenneti diye ne yapmıştır? Rivayet etmiştir. Ve Lutan burada kalalım. Ve ahiru davana enilhamdülillah rabbil alemin.